Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ömer. Bugün sizlerle beraber Five Nights at Freddy's'den kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, hatırladığınız gibi en son 6. gecede kalmıştık ki 6. gece gerçekten çok zor bir gece ama bizim taktiğimizde o zorluk bayağı aşağı iniyor. Evet, taktiğimiz neydi? Hemen şöyle yapıyorum. Böyle değil mi? Yani Freddy'nin uyanmaması lazım. Freddy uyanırsa işimiz bitiyor çünkü. Freddy uyanırsa bir daha onu durduramıyoruz. Ki bu çok kötü. O yüzden tamamıyla oyuna konsantre olacağım ve bu 6. gece yani bir zahmet en zor gecelerden birisi. Bu arada hemen gitti. Teşekkürler Bonnie. Yalnız bir de oyun kasmasa ne güzel olacak değil mi ya? Eğer ki yenilirsem videoyu durduracağım ve başka bir şeyde yapacağım. Yani yeniden çekeceğim. Diyeyim. Bir tane fun game videosunda öldüm. Onda da aynısını yaptım. Bunda da aynısını yapmayı düşünüyorum. Evet, saat 1 ne zaman olacak bakalım. Freddy normalde şu ana kadar uyanırdı değil mi? Ama bakın uyanamıyor çünkü onun uyanmasını tamamen engelliyorum. Bu taktikle. Bu 20-20-20 modu için geçersiz oluyor ama olsun. En azından diğer modlar, diğer şeyler için iyi oluyor. Saat 1. Güzel. Bonnie de giderse daha güzel olacak. Gitti. Yani ambiyans sesine o kadar alışmışım ki yani. Artık anlayabiliyorum gerçekten. Freddy'yi belki 5. saatte falan uyandırma olanağım olabilir. Çünkü o zamanlar artık serbest bırakacağım oyunu. Yani oyun kendisini akıp bırakmasını isteyeceğim. Çünkü enerjimiz hemen gitmesin diye yapacağım. Hala Bonnie geliyor. Hiçbir şekilde Chica gelmedi. Hop. Kapıyı kapamayı unuttum. İşte açmayı unuttum, pardon. Evet, biraz heyecanlıyım. Heyecanlıyım yani bu gece biraz zor ama bu taktikle gerçekten çok kolay oluyor.
Ve evet. Oh, hayır. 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 Oo. Oo. Hop. Hadi biriniz gitsin. Lütfen. Hadi ama biriniz gitsin ne olur. Chica gitti. Enerjimi yediniz peki. Bonnie hala gitmiyor. Dedim gitti. Güzel. Evet, saat 2 olduğunda enerjimiz %63'tü çünkü. Evet, ikisi de aynı anda geldiği için bayağı zorladı. Ve oyun evet biraz kasıyor ve doğrudur. Işıkları doğru düzgün kapatamıyorum bile. Ama geçmeye çalışacağım ve büyük ihtimalle geçeceğim. İçimde öyle bir his var. Bir ara denedim, geçiyordum. Yani Discord'da arkadaşlarımın olduğu grupta yayın açmıştım ve geçmek üzereydim. Ama videoya kalsın diye geçmedim. Yoksa geçecektim gerçekten. Üçüncü yıl, ikinci yıldızı alacaktık yani. Şu an oyuna full konsantre olmuş bir şekilde oynuyorum. O yüzden konuşamıyorum. Saat 2 ve 3 olmasını bekliyoruz. Hadi bir 3 ol ama. Ve 3 oldu. Çok güzel. Ama büyük ihtimalle geçemeyeceğim. Bilmiyorum ama. Niyeyse kendime bir güvenim kırıldı şu an. Ama geçersek çok güzel olacak gerçekten. Umarım kamera bugu falan olmaz ki öyle bir şey olduğunda zaten direkt yenilmiş oluruz. Hele hele bu enerjilerde. Hiçbir şekilde durduramam. Yani gelseler bile bir önceki bölümün sonundaki gibi bir şey olmaz çünkü çok beklemiyorlar. Bir süre sonra sizi kameranızı indirip öldürüyorlar sizi. Foxy de şu ana kadar hiçbir şekilde çıkmadı. Çok iyi bu aslında. Şu an sadece yanımızda sanırım Bonnie var. Aynen öyle. Ama o da gitti. Ne güzel. Hemen gidin zaten. Hiç enerjiyi boşuna harcamak istemiyorum. Artık bu geceyi de bir bölümde geçip serinin son bölümlerine doğru yol almak istiyorum. Hayır. Ona bakmayı unuttum ya. Hay. Kalksa şu an yani yenilmiştik neredeyse diye düşünüyorum.
Ve evet, oyun biraz kasıyor ama. Ve hala Bonnie geliyor. Yani Bonnie. Evet ve gitti. Güzel. Saat 4 oldu artık bence. Dedim oldu. Güzel ya. Çok güzel ilerliyoruz bence. Zaten son taraf, son şeyler doğru. Bu arada tamam, şu an bakmamı gerek yok. Ambiyans sesi gelmiyor ama ne olur ne olmaz diye ben bakacağım. De tamam. Şimdi gelmeye başladı ambiyans sesi. Yani kulaklıkla oynayınca o kadar iyi alışıyorsunuz ki. Ama ölünce de kulak gidiyor yani. O da doğru mu? Doğru. Hoppa. Chica, seni buldum. Chica, kapıdan hızlı gidersen çok daha fazla sevinirim. Gerçekten. Hop. Chica gitmiş. Freddy de gitti. Chica yeniden geldi ama çok çok fazla geliyorsun, gitti. Büyük ihtimal gitmiş ol. Gitmiş. Oo. Gerçekten çok fazla gelmeye başladılar. Büyük ihtimalle geçemeyeceğim. Ama olsun, bu bile iyi yani. Bu kadar dayandıysam bu bile iyi. Saat bir 5 olabilir mi? Büyük ihtimalle olmaz ama. Olsa bile geçemeyeceğim büyük ihtimal. Enerji bitecek. Evet. Bu kadar enerji de acaba bıraksam mı diye düşünüyorum ama. %5 enerji olduğunda son bir defa bakacağım. Tamam. Artık daha oynamayacağım. Freddy çıkacak şimdi zaten. Hayır, açık kalsın ya. Bırakıyorum. Kamerayı açmayacağım. Kamerayı açarsam ölürüm. Foxy falan gelmez umarım. O kadar hızlı geleceğini düşünmüyorum ama ben şu kapıyı hemen kapatacağım ve evet, biraz enerjimin hemen bitmesini istiyorum. Çünkü Foxy'den çok şeyim. Tamam. Bitecek şimdi enerji. Bitti. Geçerim diye düşünüyorum ya. Geçerim bence. Hadi ya, geçeriz bence. İyi dayandık. Gerçekten çok iyi dayandık ama. Bence geçerim. Hadi. Geçeriz ya. Geçerim. Geçmem lazım. Hayır, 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 hayır. Öldürme beni, öldürme. Geçmem lazım abi. Abi geç. <gasps> Abi neredeyse ölüyordum. Ölüyordum. Ölüyordum, vallahi ölüyordum. Oh. İkinci yıldız, ikinci yıldız. Aa, şu an çok mutluyum. Şu an gerçekten çok mutluyum ve mutluluktan ağlayabilirim. Çünkü ölmek üzereyken saat 6 oldu. Oh. Ne diyeceğimi bilmiyorum. Neyse arkadaşlar, bu bölümden de benden de bu kadar. Bir sonraki bölüm 20-20-20 modu olacak. Veya kendime özel modlar yapacağım. Yani bunu da Discord'a koyarım veya yani Discord anketine koyarım veya normal videonun yorumuna yazarım. Oradan da siz cevaplarsınız artık hangisi olsun diye. Evet, eğer ki bir başka daha FNAF videosu istiyorsanız ve devamını gelmesini istiyorsanız artı 4 like lazım ve biz bunu yapabiliriz. Ben bunu biliyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.